Serçe!
Benim adım Mine. Küçük bir kız falan da değilim. Benden ne istiyorsun?
Seni, sen benim evleneceğim kadınsın.
İki cihan bir araya gelse de olmaz bu iş. Biz farklıyız. Nefes aldığımız yerler bile farklı. Biz sahiciyiz. Onlarsa sahte. Sakın sahte bir ışığın peşinde gitme Mine.
Bir kadın kocası için yaşamalı.
Bunlar geçen yüzyılda kalmış galiba.
Dergahın yarınından artık sen mesulsün.
Bu kadar çok sokak varken burada karşılaşıyorsak, bu kadar çeşme varken buradan su içiyorsak, bu kadar kalabalık varken ben seni buluyorsam birbirimizin kaderiyiz demektir.
Bu adamı bir daha görmeyeceksin.
Yapma bunu bize.
Doğu.
Tenine dokunan sadece su değildi, aşktı. Şimdi dönüp bakacaksın. Eğer bana bakarsan bir daha hiç ayrılmayacağız.